Merhaba, bugünkü Sofya Motor videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda otomatik saksılı çiçek sulama sistemini tanıtmaya çalışacağız. Buradaki sistemimiz on dokuz litreli damacana sistemli bir e, otomatik sistemimiz. Bu on dokuz litrelik damacanamıza e, suyumuzu dolduracağız. Doldurduktan sonra burada görmüş olduğunuz dalgıç pompalı, on iki volt dalgıç pompalı başlığımızı geçireceğiz. Buradaki gördüğünüz başlığımızı. Bu başlığımızla beraber burada görmüş olduğunuz zaman ayarlı, fişe taktığımız zaman ayarlı e, kontrol panelimiz var. Bu kontrol paneliyle bu kontrol paneliyle e, saksılı çiçeklerimizi otomatik bir şekilde sulayabileceğiz. Buradaki e, kontrol panelimiz zaman ayarlıdır. Bu zaman ayarını istersek pazartesi, istersek salı, istersek her e, haftanın her günü çiçeklerimizi istediğimiz dakika kadar sulayabileceğiz. Bu zaman ayarını ayarladığımız takdirde. Bunu direktmen fişe takıyoruz. Burada görmüş olduğunuz e, suyun akış hızını ayarlayabilen e, ayar butonumuz var. Bu ayar butonumuzla suyun akış hızını da ayarlayabiliyoruz bu panel üzerinden. Burada da yine buradaki girişimiz de on iki voltluk e, zam, panelimizin girişi de burada görmüş olduğunuz e, başlığımızın soketimize giren başlığımızın kablosu var. Bu kabloyu da buradaki soketimizi buraya geçireceğiz. E, buradaki görmüş olduğunuz bu sistemi bu panelle otomatik bir şekilde kullanabileceğiz. Tabi saksılarımızda burada görmüş olduğunuz e, yedi milimlik e, hortumlarımız var. Bu ürünü bizden aldığınızda size on metre yedi milimlik hortum gelecektir. Burada on tane e, meme gelecektir. Her saksıya gidebilecek on adet meme. on tane T gelecektir. on adet de saksı kazığımız gelecektir. Ve artı burada e, filtrelerimiz var. iki tane filtremiz var. Bez filtremiz var. Onların da contası var. Bu e, o-ringleri var. Bu cont şeylerimizi, filtremizi, buradaki gördüğümüz bez filtremizi buradaki motorumuza geçireceğiz. Diğerini de buradaki gördüğünüz e, su girişine geçireceğiz. Bunları mutlaka filtrelerimizi kullanalım çünkü e, suyumuzda herhangi bir e, parçacık oluştuğunda e, motorumuzu tıkayabilir. E, bu filtrelerimizi mecburen kullanmamız gerekir. Şimdi biz burada damacanamıza e, başlığımızı geçireceğiz. Çiçeklerimize hortumlarımızı döşeyeceğiz. E, ve bize otomatik bir şekilde sulamamızı sağlayacak bu ürünü bize ne gibi fayda sağlayacak hep beraber göreceğiz.
Burada şimdi damacanamıza e, bir miktar su koyduk. Koyduktan sonra buradaki e, on iki voltluk e, dalgıç motorumuzu ve kapağımızı takacağız. Önce dalgıç motorumuzu buradan geçirelim. Daha sonrasında da su giriş yerimizi geçirelim. Kapağımızı şu şekilde oturtturalım. Evet. Bakın kapağımızı bu şekilde oturtturduk. Şimdi damacanamızın e, giriş yerine kapağımızı oturtturduk. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi burada kaploğumuz var. Bu kaploğumuzu şu şekilde açalım. Bu kaploğumuzun e, gireceği kontrol panelimiz var. Burada gördüğünüz gibi kontrol panelimiz var. Bu kontrol panelimizi fişe takacağız. Buradan hemen buradaki soketimizi geçirelim. Burada da fişimiz var. Fişimize takacağız kontrol panelimizi. Evet, bu şekilde taktık. Sistemimiz şu an çalışır vaziyete gelecek durumda. Şimdi ben kapağı bir tanıtayım. Kapağın burada gördüğünüz gibi şu alanda tıpası var. Buradan bu alandan e, sürahiyle veya hortumla içerisine su koyabilirsiniz. Tekrardan da tıpamızı kapatabilirsiniz. Buradan da su çıkışımız var. E, yedi milimlik spagetti hortumumuzu buraya takacağız. Bu da e, kablo çıkışımız. Kapağımız bu şekilde. Genel görünüm açısından. Motorumuz da içerisinde. Şimdi burada ben daha öncesinden hortumlarımızı döşedik burada. Gördüğünüz gibi. Hortumlarımızın uç kısmına memesini taktık. Burada kazığımız var. Kazığımızı hortumumuza geçirdik. Burada gördüğünüz gibi saksımıza onu montaj yaptık. Daha öncesinde de burada T'lerimiz vardı. T'lerimizi ben burada montaj yaptım. Çünkü her bir saksıya T takmamız gerekir. Onları da montajını yaptım. Tabii videonun hızlı ilerlemesi için bunların hepsini hazır ettim. Şimdi burada spagetti hortumumuzun e, girişi var. Bu girişi buradaki e, kapağımızın şeyine takacağız. Ama önce tabii burada dalgıç e, motorlar devamlı hava yapar. Önce bir havasını almamız lazım. E, havasını alabilmemiz için de motoru çalıştıracağız. Buradan e, su çıkışını görmemiz gerekir. Şimdi ben bir motorumuzu çalıştıralım. Su çıkışını görelim. Daha sonrasında spagetti hortumumuzun girişini bağlayalım. Şimdi burada kontrol panelimizde burada butonlarımız var. Bu en sağda on out off tuşumuz var. Bununla manuel kullanabilirsiniz. Bakın şimdi ekranda e, manuel off yazıyor. Ben bu butona bastığımda out'a geçti. Tekrardan manuel on'a geçti. Şu an e, motorumuz çalışıyor. Buradan tabi hava çıkartması lazım.
Havasını aldıktan sonra buradan çıkan su, bakın gördüğünüz gibi hava kabarcığı oluştu. Birkaç defa açıp kapatmamız gerekir motorun havasını alabilmemiz için. Şimdi ben bir daha açıp kapatacağım. Buradan. Bakın havası geliyor. Evet. Şimdi tekrardan kapatacağım. Hortumumuzu takacağım. Tabi bu havasını alana kadar birkaç defa açıp kapatmanızda fayda var. Burada ben bu şekilde spagetti hortumumuzu takayım ve sistemimize suyu verelim. Şimdi tekrardan burada manuel kullanacağım. Daha sonrasında da e, zaman ayarlayıp kendisi sulayacak. Burada yine on alt tuşuyla bakın şimdi suyu basacak. Sisteme suyu basabilmesi için önce buralar tabi hortumların hepsi buradaki su dolması lazım. Bunlar e, bu şeyler için zaman gerekir. Yani birkaç dakika, üç beş dakika gibi beklemeniz gerekir. Motorun suyu basabilmesi için, içindeki havayı atabilmesi için. Ben tekrardan açıp kapatacağım ki kapattım. Yine açtım. İçerisindeki havayı iyice boşaltsın ve suyu bassın. Burada da yine kontrol panelinde gördüğünüz gibi burada ayar butonumuz var. Buradan suyun akış hızını buradan ayarlayabilirsiniz. Sağa doğru artar, sola doğru da azalır. Bakın şimdi ben şurada göstereyim. Bakın suyumuz gelmeye başladı. Damla damla gelmeye başladı. Birazdan hızlanacaktır. Çünkü hortumların hepsinin içerisinin dolması gerekir. Arkadaşım hepsini tek tek göstersin. Bakın hepsine gelmeye başladı. Hortumun içerisi tamamen dolduğunda e, damlamalarımızdan daha kuvvetli su gelecektir. Motorumuz suyu basmaya başladı. Birazdan daha da kuvvetlenecektir damlama sulamalarımız. Burada şimdi ben e, buradaki manuel su koymalarımızı da ben göstereyim. Burada hortumla da su koyabilirsiniz. Veya sürahiyle de su koyabilirsiniz. Ben şuradan sürahiyle bir su koyayım. Hem de bunu da görmüş olun. Bakın burada sürahimiz var. Sürahimizle damacanamıza su ekleyebiliriz bu şekilde.
Buradaki e, dalgıç motorumuzu bir defa koyduktan sonra bir daha çıkartmayın. Neden derseniz her çıkarttığınızda motor hava yapacaktır. Bu sefer hep havasını almak için uğraşacaksınızdır. Buradaki su girişini, manuel su girişini onun için burada kapağımıza koyduk. Bu manuel girişiyle motoru, dalgıç motoru çıkartmadan buradan e, damacanaya su ekleyebilirsiniz ve damacanın bu su girişini de bu şekilde tıpayla kapatabilirsiniz. Sistemimiz şu an çalışıyor. Buradan ben tekrardan göstereyim bu şekilde. Kapatabiliriz. Tekrardan açabiliriz. Buradan da su akış hızını sola doğru çevirdiğimizde kısar. Sağa doğru çevirdiğimizde de e, suyun akış hızını artırır. Şimdi burada bizim e, zaman ayarımız var. Timer görmüş olduğunuz. Buradan zaman ayarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. sekiz adet zaman ayarımız var. İstediğiniz zaman dilimini ayarlayabilirsiniz. Tabii bu zaman için e, bizim e, YouTube'da videomuz var. Otomatik çiçek sulama programlama videosu. Onu da izlerseniz daha basit bir şekilde öğrenir ve siz de ayarlayabilirsiniz. Tabii şimdi ben burada e, bu zaman ayarını gösteremiyorum. Çünkü zaman dilimimiz çok az. E, onun için o videoyu siz daha sonrasında izleyebilirsiniz. Buradaki e, devamlı fişte takılacak. Kapağımız yine damacananın üzerinde kalacak. Devamlı. Devamlı bu şekilde e, siz buradan e, manuel bir şekilde su koyabileceksiniz. Buradaki dediğim gibi buradaki kapağı çıkartmayın. Devamlı damacanın üzerinde kalsın. Suyunuzu buradan ekleyin. Çıkarttığınızda motor devamlı hava yapacaktır. Bakın arkadaşım yine göstersin. Çiçeklerdeki damlamaların ne kadar daha da taziklendiğini. Hortumların içerisi doldukça daha da taziklenecektir. Bütün çiçeklere, benim burada yedi adet çiçeğim var. Çiçeklerim bu şekilde istediğim zaman diliminde pazartesi, salı, çarşamba, perşembe hangi günü e, ayarladıysam o saatler arasında çalışır. Tabi bunu e, çiçekler fazla su istemez. E, zaman dilimimizi bir dakika, iki dakika gibi ayarlayacaksınız. Bir dakika ayarlayacaksınız. Bir dakika sonra e, saatimiz duracaktır. Bu görmüş olduğunuz bu görmüş olduğunuz Damacanalı e, otomatik sulama sistemini bizlerden, Sofya Motor'dan temin edebilirsiniz. Bizlerden satın alabilirsiniz. Tabii biz bu e, damacana kapağımızı, buradaki kapağımızı ayrı satabiliriz. Evinizde damacanız varsa siz de kendiniz de kullanabilirsiniz. Yoksa da bizden burada görmüş olduğunuz damacanayı, kapağını, buradaki gördüğünüz e, programlamasını ve diğer e, parçalarını bizden satın alabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz ve bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.